Bize çalmamış. Pek de kanun biliyorum ya abi. Ne kadar saygılı bir vatandaşım, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar hani? Çok çok saygılıyım, çok. Yani asla polislerden hiçbir şeyden kaçmam. Gerek de duymam zaten kaçmaya. Ne gerek var ya kaçmaya yani? Niye kaçıyorsunuz ki? <laughs> Yalnız bunu diyen de benim yani ha. Kaçmam diyen. Neyse. Vecihi Motovlog kanalından herkese merhaba. Şunu belirtmek istiyorum sizlere. Gelen mesajlar, olumlu yorumlar, bunların hepsi için çok teşekkür ederim. Gayet güzel mesajlar aldım. Geri bildirimler çok güzeldi. Beni bu çok mutlu etti. Memnun oldum yani. Hepinize tek tek ayrı ayrı teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Şimdi bugün bir değişiklik yaptım da. Abi bu ne ya? Yani bugün bir değişiklik yaptım. Cross'umla dışarı çıkmak istiyorum. İtfaiye var. İtfaiye gelecekmiş. Geri gidelim. Şuradan ben İtfaiye, itfaiye. Heh. İtfaiye bize işlemiyor. Çünkü biz cross'uz. Şu hanım ablalar buradan geçebilirse. Tamam. Ne oluyor burada? Ne oluyor öyle?
Ne oluyor öyle? O ne öyle?
Neyse, bizi ilgilendirecek bir şey yok herhalde. Ben şuradan bir devam edeyim şöyle yavaş yavaş. Evet. Evet arkadaşlar. Bugün KTM 640'layız. Normalde bu motor 620 şasisi. Yani şase, aksamlar, her şey 620. Ama altındaki motor bloğu 640'ın. Yani 640'ın motor bloğu var üstünde. Elektrik tesisatı da 640'ın. Of, ne ekmek koktu be. Nasıl acıktı karnım var ya. Oruçlu oruçlu. Neyse. Ne diyorduk? 640 motor bloğu var üzerinde. Motosikleti almamın sebebi geçen videoda da söylediğim gibi serseri modu time. Bu motorun anlamı. Evet. Yani SM süper moto değil de serseri modu time olarak. Geç abi geç. İşte aldık motoru, eyvallah.
Şimdi ZX-10R'la böyle şehir içinde falan gezemiyoruz. Bir yerlere gidemiyoruz. Bunu en azından aldım da böyle sağa sola gidiyorum falan. Bununla zevkli oluyor en azından bir yerlere gitmek. Hoşuma gidiyor yani. Motordan bahsediyordum. 33.000 kilometrede şu anda. 33.000 kilometrede orijinal kilometresi motorun. Şase falan çok diri duruyor motor yani. Gayet güzel, maşallah var. Kemikli bir motor. Yorumlarda belirtmişsiniz. İşte hangi motorları sürdün, bu zamana kadar hangi motorlarla geldin diye. İlk başlangıç olarak 2015 Kasım ayıydı. 2015 Kasım ayında Regal Raptor DD 250 E10 Speeder modelini aldım ilk önce. Ya içimizde benim geçmişimde müzik olduğu için yani içimizde her zaman bir şey tutkusu vardı. Böyle çapır çapır çapa çapa. O yüzden ilk motor olarak onu seçtim ben. Aldım, biraz kullandım. Tabii sonrasında her zaman şey aşkı olduğu için içimizde racingçi olacağız ya. Hani böyle Valentino Rossi hesabı veya Marc Marquez veya Andrea Dovizioso misali öyle dizler yerde döneceğiz ya. Gittik racing motor aldık. Racing motor aldık. Racing motoru tabii kullandım ben biraz. Yani Hyosung'u kullandım biraz ama <laughs> onunla ilgili anılarım çok fena. Yani yollarda mı kalmadım? Motoru yaptırdım diye götürdüm, bir usta motoru yapamadı. Sonra ta aldım, tek silindirimi çalıştırıp bir yerlere gidip falan filan, bir sürü iş yani. Neyse. Ondan sonra bahsederiz. Başka bir videoda da onu anlatırız. İşte onu aldım, onu sattık. Sonra ben gittim Küba Black Cat aldım. Cross motor aldım ben. Yani bizim bir arkadaşımız vardı, Ertuğrul Gazi Kul diye. Ertuğrul sağ olsun. Onunla işte araziye girerim, tozarım falan diye düşünerekten gittim bir tane cross aldım. Ama işte cross'u biraz sürdük. <laughs> Sonra cross'la, tabii üstünde cross lastiği olduğu için caddede sürmeye kalkınca bir de hızlı bir viraja girince motor ne yaptı? Kaydı altımızdan. Yani normal bir beklenti olarak kayması lazım değil mi motorun? Sonuçta bir motosiklet yani kayacak. Motor altımızdan kaydı. Motor altımızdan kaydıktan sonra ben bir yere düştüm. Altımda da şort var yani. Bendeki özgüvene bakın. Yine üstümde böyle bir jersey takımım vardı. Eyvallah. Jersey takımım vardı üzerimde. Ama motor altımdan kayınca tabii dirseğim falan yaralandı. Ayak bileklerim yaralandı falan. Dizlerim acıdı, soyuldu. Ben ondan sonra o motoru düştüm diye satmak istedim. Ve motora da biraz ara vermek istedim. Daha doğrusu bırakacağım kafasıyla düşünüyordum ama ya benim kafam bıraktı, motosiklet beni bırakmadı.
Neyse. Küba'yı aldık. Arazide sürdük mürdük. Güzeldi falan. Çamura girdik. Çıktık bayağı. Sonra gittik. Küba'yı sattık. Küba'yı sattıktan sonra nakit parayla gittim ben yine bir Regal Raptor aldım. Ya dedim ki oğlum en tehlikesizi nasıl olsa Regal Raptor. Sen dedim bir Regal Raptor'a kafana göre dedim takıl işte. Ne gerek var uğraşıyorsun böyle, yok hızlı yok tutkuydu bilmem neydi. Regal'i aldım ben. Regal'i sürüyorum tabii, böyle gruplara falan gidiyorum. İstanbul'da o zaman tabii o zaman pandemi falan yok. Dorak bara gidiyorduk. Barın önüne çekiyorduk motorları böyle 10-15 motor. Regal Raptor'un grubu vardı o zaman. Onların içerisindeydim ben de. İşte orada bile yani grubun adının simgesi bile R R'ydi. R R yani, anladınız mı? Hani Regal Raptor R R'dı. Orada bile yani şey oldu. Beni bırakmıyor yani. Racing'in anlamı beni bırakmıyordu orada da. Ben orada da tabii çeşitli işler başarmaya çalıştım ama olmadı bir türlü. Çünkü niye olmadı? Orası başka bir alem. İşte yok alt üst ilişkisi, yok üst ilişkisi, yok sen yeni geldin, yok işte çömez bilmem ne falan, o muhabbetler vardı orada da. Sonra Küba Black Cat'i aldık ya biz. Tabii bu arazinin tadına doyamadık. Dedim lan ben gideyim de dedim bir tane arazi motoru alayım. Motoru gittim. Bir tane Honda CRF 450X ile takas ettim ben. CRF 450 ile takas edince <laughs> ben motoru buraya getirdim. Tabii o motoru da Kütahya'dan aldım yani. Hani ta Kütahya'ya gittim yani. Ben buraya getirdim o motoru. Baba getirdik ama hani motor buraya geldi çalışmamaya başladı yani. Ulan diyorum ne yaptın acaba yani, il mi beğenmedin, ilçe mi beğenmedin, neyi beğenmedin de gittin geldin burada çalışmıyorsun falan filan diye düşünüyorum. Neyse. O motorla ilgili de anılarım var, onu da sonra anlatırım ben size. Sonra gittim ben abi. Onu sattık nakit paraya. Biraz zararına verdik onu. Onu sattıktan sonra tabii benim çevremdeki insanlar artık böyle 600 cc motora geçmeye başladılar. Bir arkadaşımızda da vardı, öbürü de aldı. Ben de gittim bir tane XC6 motor aldım. Yani o da 600'lük. XC6 aldım. XC6'yı aldım. Biraz kullandım. Onda viraj işine başladım işte. Artık dedim ki hani, dedim yani benimle dalga geçiyorlardı diye. İşte o motorda benimle dalga geçiyorlardı. Ondan sonra ulan dedim ya bu dedim viraj işini çözeceğim dedim ben yani. Başka bir alternatifi, bir kaçışı yok bu işin dedim ben. Ondan sonra tabii dediğim gibi de oldu. Hani dediğim gibi de oldu, çözmeye çalıştık yani.
Ondan sonra bir şekilde çözmeye çalıştık. Biraz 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 çözdüm ben viraj işini. Aynen biraz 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 ufak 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 ufak. Ben viraj işini onda çözdüm. Sonra tabii çevremdeki bazı arkadaşlar gitti daha yüksek CC aldılar. Biz düşük kaldık. Ben geri kalır mıyım? Kalmam. XC6'yı Honda CBR 1000 RR'a takas gönderdim ben. Honda CBR 1000 RR'la takas ettik XC6'yı. Honda CBR 1000 RR'la takas ettikten sonra ben 1000 RR'ı aldım geldim. Ya 1000 RR'ı da gördüm zaten. Ulan dedim Denizli'ye gittik yani bir de almaya. Hani motorcuyuz ya, süreriz kesin. Lan nereye sürüyorsun anasını satayım? 1000 RR'ı ben bir gördüm zaten, dedim ulan ben bunu süremem dedim yani. Hani sürerim ama süremem dedim. Korkuyordum yani motordan. Bir arkadaşım vardı. Kulakları çınlasın. Onunla birlikte aldım, onunla birlikte getirdim. Neyse getirdik. Tabi burada 1000 RR'a da biniyoruz artık. Ondan sonra 1000 RR'a biniyoruz falan. Viraj yapmaya çalışıyoruz. Lastiğimiz kötü. Lastiğimiz kötü olduğu için viraj da yapamıyoruz. Sonra ben o 1000 RR'ı bir arkadaş istiyordu benden. Ben o 1000 RR'ı ona sattım ben. Dedim ki ulan giderim dedim. Bunun üstüne dedim biraz para koyarım. Ondan sonra dedim bir tane dedim R1 alırım. O ara R1'leri falan araştırıyorum böyle. Bir tane buldum, ağır hasar kayıtlıydı ama makine güzeldi yani. 11.000 kilometre, pardon özür dilerim. 7.000 kilometredeydi motor. Öyle böyle adam ondan 46 istiyordu. Yalvar yakar, her gün ara, her gün taciz et falan derken ben o motoru ondan aldım. Biraz indirimli aldım ama. Aldık. Onunla bayağı bir anımız oldu. Sürdük ettik falan. Onu da başka bir videoda anlatırım. Ondan sonra onu sürdük. Sonra viraj işini çözmem lazım diyorum hala ki bilemiyorum da yani. Şimdi R1'le de viraja giriyoruz. Bir de pahalı motor, yeni motor, korkuyoruz düşeceğiz edeceğiz diye. İşte yine konu Barkın Bayoğlu'na geliyor, altın elbiseli adam. Allah rahmet eylesin. Yani onun videolarını izledim ben. Yani baktım işte ne yapıyor bu adam, nasıl viraja girer. Anlatış videosu da vardı zaten şeyle alakalı. Viraj videosu da çekmişti Barkın Bayoğlu. Ondan sonra neyse onu izledik falan. Biraz cesaretimizi topladık. İşte dedim ki hani ben dedim ya bu viraj işini çözmem lazım yani. Onun viraj işi nasıl olacak diye düşünürken ben viraj işini başardım. İşte dizler yerde falan dönüyoruz böyle. Sonra döndüğümüz yerde talihsiz bir kazayla karşılaşınca Talihsiz bir kazayla karşılaşınca artık korkar oldum yani. Virajda oralarda öyle dönmeye korkar oldum. Sonra dedim ki ne yapacağız ulan falan filan diye düşünüyorum tabii. Ben motoru yaptırdık. Sonra bir kaza geçirdim. Arkadan başka bir motosiklet çarptı bana. Sonra ben o R1'i o kazadan sonra kazalı haliyle ben R1'i sattım. Kazalı haliyle ben R1'i verdim. Neyse, R1'i verdikten sonra para da var tabii. R1'in parası. R1'in parası yoktu o zaman. Kredi çekmiştim ben. Aynen. Sonra Z800 aldım ben. Naked. Dedim lan bununla gezerim işte. Kamp map yaparım. Bir şeyler yaparım. Falana giderim filana giderim. Ondan sonra tabii bir şekilde sürerim dedikten sonra süremedim. Çok rüzgar alıyordu. O yüzden canımı sıktı bayağı bir. Ben de dedim ki bunu ben satacağım dedim. Sonra onu ben satamadım. Ne yaptım? Gittim bir tane motorla takas ettim. İzmir'de. Binerek İzmir'e gittim. Oradan binerek motor aldım. Bu sefer binip alıp geldiğim motordan ikinci kez kazık yememiş oldum. Ondan sonra neyse. Şöyle bakayım şöyle bir. Neyse o motordan kazık yemedik. Allah'a çok şükür olsun. O motora da biraz girdik. İşte pistlere falan girdik. Ondan sonra çıktık bilmem falan derken ya ben dedim bu motor işini dedim bırakacağım. Ondan sonra daha dedim sürmeyeceğim. Gittim arabayla takas ettim. Arabayla takas ettikten sonra o arabam benim şeydi. Bir şey olmadı değil mi lan? Benim o arabam Mini Cooper'dı. Mini Cooper'la takas ettik tabii. Mini Cooper'la takas ettikten sonra artık gıdıklamaya başladı beni yani. Bir 4 ay sonra falan, 3 ay sonra, 4 ay sonra falan beni gıdıklamaya başladı bu motosiklet işi. Lan dedim ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım. Dedim ben bir tane motor alayım. Koydum internete ilana. Motosiklet takasları değerlendirilir diye yazdım. Bir tane şey takas geldi. Ducati. Ondan sonra ben bunu Ducati ile takas ettim. O Ducati'yi zaten alır almaz, Allah'ın belası Ducati'yi alır almaz zaten direkt bir yolda kalma mevzum oldu. Eyvallah. Gel oradan ben de geçeyim. Ondan sonra şöyle bir dönelim.
Korkma kardeşim ya. Fren var burada bak. Ondan sonra yolda kaldık falan. Marş motorunu değiştirdik. Bilmem bir şeylerini değiştirdik. İşte motor 10 gün bende kalıyor. 11. gün Korlas'ta kalıyor falan. Ondan sonra bu benim iyice canımı sıkmaya başladı bu durum. Sonra en son bir arıza yaptı işte. Sonra onu da sattım. Onu da sattıktan sonra
Kanalın adı var mı? Kanalın adı var mı?
neyi var mı?
Kanal.
Ha, Vecihi Motovlog ben. Vecihi Motovlog. Evet. Eyvallah. Kurye kardeşim benim. Ondan sonra neyse işte. Oo, bu nasıl bir ses sistemi lan? Eyvallah. Onu da verdik. Sonra gittim. İsmi lazım değil bir arkadaşımdan bir tane şey aldım ben. Honda CBR 1000RR. Hasar kayıtsız dedi, boyasız dedi, hiçbir şey yok dedi, sağı temiz, solu temiz bilmem ne falan filan derken aldık motoru. Övdü bize, övdü, övdü, övdü. Motoru aldık. Eyvallah. Bir geldi motor, motor sağa düşmüş. Abi siz siz olun. Dostlarınızdan, arkadaşlarınızdan hiçbir şekilde motor alırken hani dikkat edin yani, anladınız mı? Hiçbir şekilde güvenmeyin abi. Dost da olsa, arkadaş da olsa direkt kazığı soku veriyor yani. Hani hiç affetmiyorlar. Hop yavaş. Ondan sonra neyse kazığı yedik biz. Kazığı yedikten sonra dedim ki ulan midem bulandı ya benim artık. Ya ben öyleyim. Ben motordan midem bulandım, benim işim bitti yani. Dedim ben bunu satacağım anasını satayım. Sonra onu da koydum ilana. Sonra en son bu işte ZX-10R'la takas ettik. Takas ettikten sonra da kendimize geldik yani. ZX-10R makineymiş dedik, anladınız mı? Yani size diyeceğim, benim yaşadığım bu kadar motor tecrübesinde tek anladığım şu. Abi motorun yenisi önemli. Motorun kilometresi düşüğü makbul. Ondan sonra hani siz siz olun. Yenisi dışında motor almayın. Yenisini almazsan benim başıma gelenlerin %80'i de sizin başınıza gelecek. Aa, bu ne lan, burası her yerde trafik var.
Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizlerden bir ricada da bulunuyorum. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, yani like butonuna şöyle göstereyim, basmayı, fikriniz, düşünceniz, önerileriniz artık ne varsa onları da belirtmek adına aşağıda yorumlar var. Yorumlar kısmına fikrinizi, düşüncenizi belirtebilirsiniz. Yeni gelen arkadaşlar kanalıma abone olursanız müteşekkir olurum. Çok memnun olurum. Yeni gelen arkadaşlarla birlikte eski arkadaşlar da bildirim tuşunu açarsanız eğer ki o da çok makbule geçer. Çünkü videoyu attığımda hemen haberdar olun ki en azından bakın, izleyin, görün. İlk siz haberdar olun, ilk siz izleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.